Yüzen kız, özür dilerim.
<laughs> Çok ödleksin.
Amy, seni baş belası.
Ödlek seni. Sinirlenme. Sorun nedir? Neler oluyor?
Amy. Amy. Bir şey gördüm.
O ne? Bir şey mi var? Ay, ne oldu? Çiçi? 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 Ne oldu? Benim neyim var? Benim.
Amy. Amy. Ne yapmalıyım? O yüzen kızı gördüm. O kızı gördüm. Ben götürecek beni, ne yapmalıyım?
Ne gördün bana söyle.
Gördüm, tüylerle kaplı bir kafa uçuyordu. Ne yapacağım şimdi?
Tüy mü dedin?
Beni götürecek.
Olamaz. Gidip kontrol edeceğim.
Aa! Yalnız kalmak istemiyorum.
Bunu çok uzun süredir oynuyorum. Ama yine de geçemiyorum. Takıldım.
Tanrım, ne yapıyorsun sen? Yürürken çok ses çıkardın.
Tadı çok güzel.
Buna deniz sazlığı denir.
Sen çok tuhaf bir insansın. Hiç süper gücün yok ama lezzetli deniz sazları yapabilirsin.
Demek istiyorsun ki deniz kızları süper güce mi sahip?
Evet, çok fazla süper gücüm var.
Hı?
Hı? Süper güç mü?
Ha?
Neden bize bundan bahsetmedin?
Her şeyi dondurabiliriz. Kendimiz dahil. Fazla yiyerek şişmanlamayacağız. Her istediğimizi yiyebiliriz.
Aa, gerçekten mi?
Daha uzun büyüyebiliriz veya bir santimetre daha kısa.
Aa, başka bir şey var mı?
Her şeyi çok temiz silebiliriz.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Anladım. Hala bir tane daha var. Hafızayı kurtarabilirim.
Hafıza kurtarmak mı? Büyük baba, sinsi ne durumda? Hazır mısın?
Evet.
Hazırım.
Amy?
Büyük baba, beni hatırlıyorsun.
Elbette. Sen benim en sevdiğim torunumsun.
Büyük baba. Büyük baba. Büyük baba.
Sen kimsin?
Sorun ne?
Ne kadar garip. Bu neden oldu? Aa, anlıyorum. Kaybettiğim ölçek yüzünden olmalı. Süper gücümü tehlikeye attı. Öyle olmalı.
Kayıp ölçeği bulursak böylece büyük babam hafızasını geri kazanır.
Ama ölçeği bulmak çok zahmetli bir iş olacak.
Zahmetli mi? Sorun yok. Arkadaş olduğumuz için dertlerin bizim de derdimiz sayılır, değil mi?
Amy, az önce orada söylemiştin.
Kesinlikle sana yardım edeceğiz, merak etme.
Harika. O zaman insan arkadaşlarım olacak.
<laughs>
Bakalım benden daha iyi mi biliyorsun?
Yardım edin.
Yoksa ben mi daha iyi biliyorum?
Hayır, olmaz. Balıklar insanın dostudur. Bunu yapamazsın.
Oo, sen de mi korktun yoksa? Öyleyse sana söyleyeyim. Kişi bir kişidir. Balıksa balıktır. Evet.
Olmaz! Bırak!
Bırak, bırak, bırak diyorum sana.
Bırak dedim.
Bırak beni.
Bırak sana.
Bırak. Bırak sana.
Bırak.
Bırak. Dur. Dur diyorum sana.
Ver şunu.
Dur. Dur.
Kötü şeyler olacak galiba. Düştü. Ah, ne yapacak?
Hayır.
Hocam, hocam, hocam bıçaklandınız.
Hocam, hocam, bıçaklandınız mı? Ah!
Bıçaklandım.
Hocam, hocam, hala çözemediğim bir soru var.
Hocam, hocam.
Hocam, lütfen öğretin hocam.
Ah, bana da, bana da lütfen.
Lütfen
Beni durdurmayın.
Lütfen bana da.
göstereyim soruyu.
Sana adresimi vereceğim. Herhangi bir sorununuz olursa sadece akşamları evime gelin, tamam mı? Öğretmeniniz sizin için çözecek. Hadi gidiyorum ben. <laughs>
Beni buraya ne için getirdin?
Bir dakika bekle.
Vay canına.
Bu her yıl bu bölgede olur. Kırmızı bir dalga her yıl oluyor. Oluştuğunda bölgede Florence yosun kütlesi yükseliyor ve mavi bir yüzey oluşturuyor.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Evime en son geldiğinde bunu mu arıyordun? Al sana vereyim. Suni.
Vencenzi, Ana, Vuhai, Anavu.
Ne?
Yerli lehçemiz.
Bunun anlamı ne?
Anlamı... Gizli.
Gizli mi?
Affedersiniz, affedersiniz.
Sunny
Sunny nerede?
Sana neden söyleyeyim?
Hey, sana söylüyorum.
Hayır.
Söyle ya da söyleme.
Hayır, hayır, hayır.
Söylesene artık.
Çiçi, sen çok değişmişsin.
Bunu hep yapmak istemişimdir. Eğer söylemezsen makyajını bozarım.
Hadi söyle.
Gözlüklü onu götürdü.
Gözlüklü mü? Ha, hayır, hadi gidelim.
Hadi gidelim çabuk.
Seni koca ağızlı.
Hadi bakalım karnını doyur biraz. <laughs> Evet.
Öğrenciler, okul güzellik yarışmamız.
İmzalayın hadi.
Sana çok uzun zaman önce öğrettim.
Ne yapıyorsun? Bırak kaskımı.
Seni kolayca tanıyabilirim. Evet, seni ben tanıyabilirim. Çiçi. İçeri gel.
Hayır.
İçeri geç.
Hayır.
Merhaba dostum.
Nah, merhaba.
Ben Chelsea. Hala kızgın mısın?
Hayır.
Sonra benimle dans et. Hadi. Hadi.
Çiçi. Çiçi.
Hadi. Hadi birlikte oynayalım.
Onu zorlamalıyız. Hadi. Au!
Çiçi!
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 Ah! Ah! Buraya gelme.
Hadi birlikte balık yiyelim ha.
Üstüme gelme.
Ne dersin beraber balık yemeye?
Uzaklaş benden.
Evet gel bakalım.
Uzak dur. Ah!
Amy!
Oyun bitti artık.
Emi iyi misin? Emi!
Bırak beni.
Aa!